Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ım, Efendimiz Muhammed Aleyhissalatu vesselama okuduğumuz salatla kalplerimizi aç. İşlerimizi kolaylaştır. Allah'ım kederlerimizi kaldır. Günahlarımızı bağışla. Borçlarımızı ödemeyi nasip eyle. Halimizi ıslah eyle. Emellerimize ulaştır. Allah'ım tövbemizi kabul eyle. Günahlarımızdan bizi arındır. Delillerimize bize yardım eyle. Dillerimizi temizle. Yalnızlığımızı onunla ünsiyete çevir. Zavallılığımıza merhamet eyle. Okuduğumuz salatı önümüzde, arkamızda, sağımızda, solumuzda, altımızda, üstümüzde, hayatımızda, ölümümüzde, kabirlerimizde, kabirden kalktığımızda, kıyamet günü toplandığımızda bizlere nur eyle. Allah'ım kıyamet günü başlarımızın üzerinde o salatı gölge eyle. Bu salavat sayesinde güzel amellerimizin ağırlığını arttır. Allah'ım biz Efendimiz, Nebimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a sevinçli müjdeler almış olarak kavuşuncaya kadar bu okunan salavatın bereketlerini üzerimizde devam ettir. Allah'ım bizleri sana layık kul, Habibine layık ümmet, ecdadımıza layık nesiller eyle. Allah'ım yeni haftamızı hakkımızda hayırlı, kazançlarımızı hem maddi hem manevi helalinden bol bereketli eyle. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.